Evet canlar. Maraş depreminde köyümüzde zarar gören evlerin <clears throat> yıkımı başlamıştır. Şu anda Dursun Demir kendi evini yıkımını yapıyor. Koca çınar ev gidiyor yani.
Gönderdi karı kızım. Anne ne olsun gönderdi. Belki de aramız.
Ha, yapıyorum işte ki bak. Herkes izliyor artık bak YouTube kanalında.
Heh, gönder izlesinler.
Hı hı.
Araçlar maraçlar hepsini çek Cafer. Hepsini çek.
Gülcan ablanın sesini duydunuz. Hı hı.
Karşıda evi izliyor.
Evet, yıkılan eve şu anda millet karşıda izliyor yani depremde, köyümüzde DEPREMDE zarar gören ev. Şu anda yıkımı yapılıyor. Çatısı söküldü. Gerçekten çok tehlikeli bir durum ya. Gerçekten çok tehlikeli ya.
Ha?
Çok tehlikeli diyorum abla ya.
Gitme ha gelir ha.
Yok gelmez de yani gerçekten.
Ha tersine hafiflendi. Hafiflendi mi diyorsun?
Yani gerçekten şu balkon malkon hep gitmiş hani bakın. Şu aralar hep açılmış camlar. Bunun içindeki eşyayı nasıl boşalttınız abla?
Basbaya boşalttık.
Allah Allah hiç yetme.
Kepçeyle kepçeyi Cafer.
He.
Kepçeyi dayadık balkona.
He, şu kepçeyi.
Şuraya dayadık, oradan bindirdik, hepsini çektik.
Hı. Nereye çektiniz?
Ahıra koyduk malzemelerini.
Hı.
Bak hiç ortada bir şey var mı?
Yok ortada bir şey yok işte, ben onu diyorum ablama.
Bunları da şurada hep şu hangarın içine koydum. Hepsi çekildi.
Yani bugün Gümüşali yağmurlu, Dursun tam evi yıkım ya, gerçekten çok tehlikeli bir. Ama bu taşları kullanacak değil mi geri abla?
Vallahi dur bakalım hele ya.
Taş duvar mı yapacak yoksa pirket falan tuğla mı yapacak?
Alt belki biraz taş olabilir de.
Ya bu taşlar çok kaliteli taşlar abla, baksana eskiden yapılmış taşlar yani.
Ya dur bakalım ne yapacak. Biraz bir yıkılsın çekilsin de.
Şöyle şu yukarı gideyim, yukarıdan bir daha alayım da. Bugün Gümüşali yağmurlu. Sabahleyin epey bir çalıştık. Öğlen sonu yağmur başladı. Şu anda buyurun evin bak çatısı söküldü yani.
Şu anda çok güzel bir hava var ya. Ağaçlar çiçek açmış hep. Şivaz. Şivaz.
Sivas'ı çek Sivas'ı.
<laughs> Şöyle karşıdan alayım komple Gümüşali'yi. Burası bizim Gümüşali İlköğretim Okulu ama şu anda köy hizmet binası olarak kullanıyoruz. Törenlerimiz, yemeklerimiz, davetlerimiz hep burada oluyor. Abla bu ev 1950'de mi yapılmış?
72.
72. Oo, biz 18 sene daha ileri. 72 ne 22 seneye gittik değil mi?
Ne var ki?
Bizim ev 1900'e efendim?
Sizinki kaçtı?
Bizimki 1959 muydu 58 mi öyle bir şey. 59. Sizinki tabii ki az ya.
Yani tez yıkıldı.
Ya ama depremde o deprem var ya. Gene bu haline şükret. O deprem var ya bir vurdu ki aniden.